Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimşeklerin çaktığını göreceğiz. Şöyle. Bu da köyümüz. Böyle. Aha, bir tane çaktı. Arkadaşlar. Nerede çakıyor? Aha arkadaşlar, gördünüz mü? Tam orada çaktı. Arkadaşlar şöyle bakın. Kara bulut var burada. Buralarda. Ay, şişeyi düşürdüm. Buralarda kara bulut var. O yüzden ah! Arkadaşlar geliyor sesi. Gelecek. Yani buralarda çakabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya beğeni istemiyorum. Gönlünüzden ne koparsa atın. Ah arkadaşlar gördün. Orada çaktı. Şöyle bakayım. Hemen şöyle. Şu yukarılarda kal kara bulutlar falan. Arkadaşlar. Arkadaşlar dakika bir gol bir. kırk üç saniye, bir dakika kırk. Arkadaşlar. Ah. Şuralarda baya bir kara bulut var. O yüzden buralarda buralarda çakabilir. Hep böyle bakalım. Buralarda çak ah. Buralarda çakma ihtimali düşük ama buralarda var. Çünkü burada kara bulut var arkadaşlar. Bakalım yine çakacak mı? Şimşek. Ah arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü, orada bir tane çaktı. Şimdi sesi gelecek arkadaşlar. iki dakika oldu. beş dakika olunca kapatacağım arkadaşlar. beş dakika. Uf, hemen çaktı. Ah yine çaktı. Yine çakıyor. Işını görüyoruz arkadaşlar şu anda. Böyle hem yatıyorum hem kamerayı tutuyorum. Telefonu. Anneanne bekle, video çekiyorum.
He?
Video çekiyorum. YouTube kanalıma yükleyeceğim. Arkadaşlar köyümüz çok güzel ya.
Sandalye soruyoruz.
Şöyle.
Minderlerden gelen altına koy.
Aa, böyle bakınca böyle.
Bak kollarının altı göl gibi burada su.
E, koy.
Kaldır ayak kollarını kaldır.
Sen koy.
Kollarını kaldır.
Ya arkadaş. Ya.
Arkadaş kollarını karnını kaldır.
Tamam kaldırdım.
Bak.
Ya anneanne bir dur ya, videonun içine ettin.
Ayşe nereye?
Anneannem yüzünden çekemedik. üç dakika olmuş. Arkadaşlar daha demin çok büyük çaktı. Evet. İşte onun gürlemesi bu. Aha. Orada bir tane daha çaktı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ben telefondan bakmayacağım. Hep telefondan bakıyorum. Uh, birazcık daha çaktı. Bakalım. Şöyle bakalım. Buralarda çakıyor hep. Çünkü burada kara bulut var arkadaşlar. <clears throat> Buralarda ah çakabiliriz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yakınlaştırdım. Böyle bir şeyler oldu. Aa, yağmur damlacıkları arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar.
Çektim de arkadaşlar.
Anne dört dakika oldu. <gasps> beş dakika olunca kapatacağım. beş dakika elli saniye olunca hemen kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yağmur hızlandı birazcık daha. Bak arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Yağmur damlacıklarını görüyoruz. Gördünüz mü? <gasps> Arkadaşlar tam yakınlaştır.
Telefonları kapatsın.